Vücut yağ oranını düşürmek için birkaç stratejiye başvurabilirsiniz. bir. Dengeli beslenme. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme planı oluşturun. Bol miktarda sebze, meyve, protein, kompleks karbonhidratlar ve sağlıklı yağlar tüketmeye özen gösterin. iki. Egzersiz. Düzenli egzersiz yapın. Kardiyo egzersizleri, direnç antrenmanları ve esneme egzersizleri gibi çeşitli aktiviteleri rutininize ekleyin. üç. Su içme. Vücutta su tutulmasını önlemek ve metabolizmayı hızlandırmak için yeterli miktarda su içmeye özen gösterin. dört. Porsiyon kontrolü. Yemeklerde porsiyonlarınızı kontrol altında, altında tutun ve abur cubur gibi yüksek kalorili atıştırmalıklardan kaçının. beş. Uyku yeterli ve kaliteli uyku alın. Uyku düzeni vücut yağ oranını etkileyen hormonal dengeyi korumada önemlidir. altı. Stres yönetimi. Stresi azaltmak için gevşeme teknikleri, meditasyon veya yoga gibi yöntemlere başvurun. Stres vücut yağ oranını yükseltebilir. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir beğeni sadece. Videoyu hemen bir beğenin. Yorumlar kısmından da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Teşekkürler.